Merhaba arkadaşlar, 11 Kasım Cumartesi iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Süper Spor Toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. İngiltere Premier Lig'de saat 17'de Arsenal'le Burnley karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmada Newcastle'a 1-0, West Ham'a 3-1 kaybetmişti. Sheffield United'ı 5-0, Sevilla 2-1 yenmiş, Chelsea ile 2-2 berabere kalmıştı. Burnley'in form durumuna baktığımızda Crystal Palace'a 2-0, Everton'a 3-0, Bournemouth'a 2-1, Brentford'a 3-0, Chelsea ise 4-1 mağlup olmuştu Burnley. Arsenal ile Burnley arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. İngiltere Premier Lig'de saat 17'de Manchester United'la Luton karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak United oynanan en son karşılaşmada Fulham'ı 1-0 yenmiş, Newcastle'a ve Manchester City'ye 3-0'lık skorlarla mağlup olup Kopenhag'ı 1-0, Sheffield United'ı 2-1 mağlup etmişti. Luton'un form durumuna baktığımızda Liverpool'la 1-1, Nottingham'la 2-2 berabere kalmış, Aston Villa'ya 3-1, Tottenham'a 1-0, Burnley ise 2-1 mağlup olmuştu Luton. Manchester United'la Luton arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam
Hoşça